Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün diş fırçalamanızı kolaylaştırabilecek, diş fırçalama sürenizi kontrol etmenizi sağlayan e, pratik bir şeyden bahsedeceğim. Kum saatleri. Diş fırçalama süremiz çok çok önemlidir. Fırçalarken e, fırçalama sıklığımızdan ziyade aslında fırçalama süremiz çok önemlidir. E, yapılan araştırmalar diş fırçalama süresinin özellikle çocuklarda otuz saniyenin altında olduğunu bulmuştur ki bu çok çok kısa bir süre. E, ben diş fırçalama süresi olarak e, yaklaşık beş altı dakikayı öneriyorum. Diş teli takan hastalarımda ise on on iki dakika kadar sürmesi gerekiyor diş fırçalamanın. Fırçalama süresini eğer kontrol etmezseniz, kafanıza göre fırçalarsanız bilin ki her zaman gerekli süreden daha az diş fırçalıyorsunuz demektir. Diş fırçalama süresini kontrol etmek için kum saatleri satılmaktadır piyasada. Genellikle üç dakikaya ayarlıdır. Yani bir kere çevirirsiniz üç dakika, sonra bir kez daha çevirirsiniz üç dakika daha, altı dakika boyunca dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Kum saatleri bu anlamda pratiktir ama bir kum sa- ucuzdur da, yaklaşık yirmi beş otuz liralık bir e, üründür. Eğer kum saati e, bir şekilde e, temin edemiyorsanız o zaman mutlaka telefonlarınızın akıllı saatlerini, e, te- telefonlarınızın kronometresini e, kullanın e, bunun için ya da zamanlayıcısını. Ya da bir müzik parçası açıp yaklaşık dört beş dakika sürer çünkü müzik parçaları bitene kadar fırçalayabilirsiniz. Böylelikle de çok çok önemli olan diş fırçalama sürenizi kontrol etmiş olursunuz. Bugünkü video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu pratik bilgileri de sevdiklerinizle paylaş, paylaşmayı unutmayın. Paylaşın ki onlar da faydalansınlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.